Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine sizlerle aklınızdaki kişiyle ilgili genel bir bilinçaltı okuması yapacağız. Bakalım aklınızdaki kişiler hangi durumdalar, kendilerini nasıl hissediyorlar, size karşı enerjileri ne durumda, size karşı duygusu, düşüncesi, olası geleceğinizde ne gibi durumlar olabilir? Bunların hepsine bir bakalım şimdi. Kanala abone olup beğeni ve yorum bırakabilirsiniz. Hype yaparak da videoların öne çıkmasına katkı sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Zamansız zamana bir bakım ve kolektif içindir. Size uyanları, pozitif olanları alın, kabul edin. Uymayanları, pozitif olmayanları evrene gönderin gitsin. Pozitif enerjileri de canlandırmak için, aktif etmek için yoruma aldım, kabul ettim yazabilir. Olumlamalar, sayı sekansları veya emojiler bırakabilirsiniz. Evet, bu tarafa şimdi aklınızdaki kişinin kendi güncelinde neler oluyor, hangi enerjilerde onu açıyoruz. Evet, öbür tarafa da şimdi sizinle ilgili bilinçaltında neler var hemen onu açacağım. Sizler de enerjilerinizi gönderebilirsiniz. Benden özel bakım almak isteyen arkadaşlar Lenora Tarot Astro Instagram adresimden bana ulaşabilirsiniz. Şöyle. Güzel yorumlar bırakan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Onun dışında her şeyden bir açık kollayan, saygısızlık edenleri de kanaldan uzaklaştırıyorum arkadaşlar. Evet, başlayalım şimdi. Aklınızdaki kişinin şu an kendi bilinçaltında güncel enerjilerde bir merakı var bir konuyla ilgili. Bu konu sizinle ilgili olabilir. Sizinle ilgili kafasını karıştıran bir şey görmüş veya duymuş olabilir. Ve bununla ilgili büyük bir merak enerjisi içerisinde olabilir bu insan. Ve bunun da cevabını arıyor. Acaba işte şöyle midir, böyle midir diye kendince böyle senaryolar da kuruyor olabilir kafasında. Ama diyor ki ben zaten cevabını biliyorum. Yani her ne kadar kafam karışsa da şu an bu konuyla, bu mevzuyla alakalı olarak ben yine de zaten cevabı biliyorum diyor aslında. Yani bilmesine rağmen yine de böyle bir tedirginlik var aklınızdaki kişide.
Ve tezahür kartı gelmiş. Evet, bir şeyleri hızlıca tezahür etmeye başlamış. Daha önce ilişkinizle alakalı göremediği mevzular, göremediği detaylar varsa bunları artık bu kişi daha böyle algıları açık bir hale gelmiş ve bunları daha kolay anlayabiliyor, daha kolay yorumlayabiliyor aklınızdaki kişiler. Evet ve sizinle ilgili hedeflerini gerçeğe dönüştürmek için bir odaklanması var şu an bu kişinin. Bunun dışında aklınızdaki kişilerin bir iç dökmeye ihtiyacı var. Stres, öfke, kaygı gibi durumlardan uzaklaşmanın zamanının geldiğini düşünüyor. Ruhunuzla yeniden bağlantı kurun ve hepsinin dışarı akmasına izin verin. Bu kişi biraz bunalmış olabilir. Belki bir süredir birçok problemle uğraşıyor, birçok sorunu var bu kişinin. Belki anlatamıyor, çok yakınında olan insanlara bile belki anlatamıyor olabilir uzun süredir. İçinde tutmuş olabilir. Neticede bir iletişim kurma, bu içindeki stresini, işte kederini, öfkesini böyle bir dışa atma isteği doğmuş aklınızdaki kişilerde. Bunun dışında tutku kartı gelmiş. Kullanılmayan bir potansiyel olduğunu düşünüyor. Evet, tutkusuyla ilgili belki daha önce pasif kalmış, harekete geçmemiş, umursamamış, yavaş davranmış olabilir aklınızdaki kişiler. Evet ve ama şu an tam da harekete geçmenin zamanı olduğunu düşünüyorlar. Artık bir şeyleri gerçekleştirmenin, bir şeyleri eyleme dökmenin tam da zamanı diye düşünüyor aklınızdaki kişiler. Ve kutlama kartı. Evet, kaydettiği ilerlemeleri, elde ettiği başarıları kutlama durumunda bu aklınızdaki kişiler. Ve sahip olduğu şeylerle de şükretmeyi öğrenmiş. Yani elinde şu an ne varsa, sahip olduğu ne varsa bunlarla da şükrediyor. Hem de kendi yaptığı becerileri olsun, işte kendi başardığı bazı hayatında süreçler olsun. Bunlarla da ilgili bir kutlamaya girmiş. Örnek verelim. Belki bir sağlık sorunu vardı. Bu halde oldu. Bununla ilgili belki bir kendiyle gurur duyuyor. Ya da bir alışkanlığı vardı ona zarar veren. Onu bıraktı belki. Yani bunu çoğaltabiliriz. Neticede kendisiyle gurur duymasını, mutlu ve huzurlu hissetmesini sağlayacak bir şeyler de oluyormuş hayatında bir yandan. Evet, şimdi sizinle ilgili bilinçaltına hemen bakıyoruz arkadaşlar. Bu kişi sizinle ciddi düşünüyor. Yani bilinçaltında sizi böyle karaktere oturmuş, sizinle böyle hani güzel bir aile yuva kurabileceğini, sizinle uyumlanabileceğini, sizinle güzel böyle güçlü bir bağ içeren bir birlikteliğin, uzun ömürlü yani bir birlikteliğin olabileceğini düşünüyor aklınızdaki kişiler. Size evlenebilecek nitelikte bir kişi olarak görüyor. Yani size güveni de var diyebiliriz bu açıdan. Çünkü sizi evlenebilecek, hayatını birleştirebileceği, devam ettirebileceği biri olarak görüyor. Ha diyorsanız ki biz zaten evliyiz, o zaman aklınızdaki kişiler Sizinle olan evliliğinin kıymetini anlamış da diyebiliriz. Yani ben başkasıyla zaten işte evlensem geçinemem, edemem diye de düşünüyor olabilir şu an. Bunun dışında zeka savaşı gelmiş. Evet, ikinizin anlaşamadığı böyle fikir ayrılıklarınız olabilir bazı konularla ilgili. Ya da inat ediyor olabilirsiniz. Mesela önce sen adım at, yok sen adım at gibi. Ya da bazı konularda gurur yapıyor olabilirsiniz birbirinize karşı. Öncelikle o şunu yapsın, tamam ondan sonra ben de böyle yaparım gibisinden mesela. Böyle zeka savaşları olabilir aranızda. Fakat bu zeka savaşları sürdüğü sürece, yani en azından taraflardan birisi bu durumu bırakmadığı sürece bu olay uzayıp gidecek diyor. Aklınızdaki kişiler şu an bunun farkındalığını da yaşıyorlar. Neden? Ne demiştik zaten? Tezahür demiştik. Algıları zaten açılmış. Bir şeyleri daha böyle net kafasında canlandırmaya başlamış aklınızdaki kişiler. Ve döngü. Sizinle ilgili o girdiği çıkmazında farkına varmış durumda. Sürekli o tekrarlayan aynı döngülerden aklınızdaki kişi de sıkılmış. Artık bu döngülerden çıkmak istiyor. Artık o çözemediğiniz probleminiz, çözemediğiniz mevzunuz neyse aklınızdaki kişiler de bundan usanmış ve kurtulmak istiyorlar. Yani kendileri de hani bu durumdan çok böyle mutlu değiller. Ve nihayet kartı. Buraya kadar gelmişken şimdi pes etmek istemiyor aklınızdaki kişiler. Diyor ki bu kadar emek harcadık, bu kadar zaman gitti, bu kadar işte mesafe kat ettik işte bu ilişkide, işte şöyle bir emeğimiz oldu, böyle güzel günlerimiz oldu diyor belki kendince. Neticede buraya kadar gelmişken, bu noktaya kadar gelmişken şimdi pes etmek olmaz diye düşünüyor. Çünkü aklınızdaki kişiler şöyle de düşünüyor. Sonunda her şeye değecek diyor yani. Tamam, bu kadar zahmet çektik ama biz bir araya geldiğimizde bu kadar çektiğimiz zahmete zaten değecek. Biz zaten bir barışırsak ya da biz bir araya gelirsek her şey zaten daha hani iyi olacak diyor olabilirler. Bazı işte kolektifin bazılarında bu aklınızdaki kişilerle bir yol, mesafe, uzaklık gibi durumlar olduğundan da zaten biraz da ilişki zorlanıyor olabilir. Ve adalet kartı geldi. Evet, aklınızdaki kişiler size temelleri daha sağlam bir şey sunarak doğru olanı yapmaya ve dengeyi sağlamaya çalışıyorlar arkadaşlar. Yani haksızlığı olduysa, işte dedik ya, bir şeyleri zaten bakınız fark etmiş. Yani hep o girdiğiniz aynı döngüden çıkamadığınız o problemli durumların, bunların çok böyle algıları açılmış, artık fark etmiş bunları yani. Ve sürekli sizinle zeka savaşına girdiği için de böyle bu durumun böyle aranızda uzayıp gittiğini de anlamış durumda, bunu görüyoruz. Ve bir adalet sağlama isteği var. Yani şöyle detaylı bir düşündüğünde belki size haksızlık ettiğini, belki sizinle böyle gereksiz böyle savaşlara girmemesi gerektiğini düşünmüş olabilirler. Ve şu anki aklınızdaki kişilerin genel ruh halinde ne var dediğimizde ise bir mücadele enerjisi içerisindeler. Bir mücadele veriyorlar. Yani hayatlarında şu an mücadele ettikleri farklı konular da olabilir. Hani bir taraftan sizinle ilgili durumu belki toparlamak istiyorlar. Bir taraftan da belki hayatlarında uğraşmaları, emek harcamaları gereken bir mevzuları da olabilir. Bazı şeylerinde kendilerine hırs etmiş durumdalar. Bir şeylere de sürekli olmasına veya olmamasına, mesela sürekli aksi giden durumlar ya da sürekli uzayan işler gibi öfkeleniyor olabilir. Bu kişileri sinirlendiriyor olabilir böyle durumlar. Ve bir savaşma enerjisi içerisine giriyor olabilir sinirlendiği için. Evet, bunun dışında da size karşı yine yoğun böyle bir tutku enerjisi içerisinde sürekli sizi düşünüyor, sürekli sizi hatırlıyor olabilir ve eril enerjisi de yükselmiş aklınızdaki kişilerin. Yani daha eylemsel, daha böyle aktif bir şeyleri yapan, eden bir moda geçmiş aklınızdaki kişiler. Ve mutluluk kartı, ortak enerjinizde mutluluk kartımız gelmiş. Bir istek veya özlemle ilgili durumun yerine gelmesine duyulan sevinç, güzel zamanlar ve huzurlu bir dönemden burada bahsediyor. Mutluluğa duyulan o özlem ve arzu. Yani bu kişi belki sizinle böyle işte keşke biz bir araya gelseydik, yeniden bir araya gelseydik, yeniden bir görüşseydik, kavuşsaydık, işte belki her şey daha güzel olurdu, tekrardan mutlu olabilirdik gibi böyle kendince hayaller kuruyor olabilir aklınızdaki kişiler. Siz de böyle yani bu kişiyle niye mutlu hani olamadık ya, aslında işte şöyle de güzel günlerimiz olmuştu, aslında mutlu olabilirdik gibi belki içinizden geçirdiğiniz durumlarınız oluyor olabilir arkadaşlar. Şimdi aklınızdaki kişi duygu ve düşüncesi ne durumda bakalım. Yani sizinle ilgili kalbinden ve zihninden neler geçiriyormuş bakalım aklınızdaki kişiler. Yıldız kartıyla açtık. Şöyle yapalım yıldız kartımızı. Bu şeytan geldi ardına da. Bunu da şöyle yapalım. Evet, aklınızdaki kişiler öncelikle sizinle ilgili tekrardan acaba bir şans yakalar mıyız diye düşünüyor. Bu ilişkiyi şifalandırabilir miyiz? Tekrardan hani ben daha adil adımlarla gitsem, daha adil davransam nasıl olur diye bir düşünceye girmiş aklınızdaki kişiler öncelikle. Hani tekrardan bir fırsatımız olur mu? Acaba eskisi gibi olabilir miyiz? Acaba ilişkimizi toparlayıp ilerletebilir miyiz? Hani tekrardan bir canlanma olur mu? Özellikle de siz eğer ki duygusal olarak bu kişiye bugünlerde kapalıysanız, mesela belli etmiyorsanız falan, Bu da onu kaygılandırıyor olabilir. Acaba eskisi gibi beni sever mi? Eskisi gibi işte bana karşı olan o işte sevgisini, ilgisini gösterir mi, sunar mı? Çünkü aklınızdaki kişiler belki zamanında farkında olamadı, sizi kendinden uzaklaştırdı ama şimdi de belki yokluğunuzda yeni yeni üzülüyor ve sizinle ilgili kaygılara düşüyor olabilir. Bu ilişkiyi şifalandırmak istiyor, pozitif bir sürece girin istiyor aklınızdaki kişiler. Ve geçmişi sürekli düşünüyor. Hani geçmişte size söz verip de yapamadığı durumlar olabilir aklınızdaki kişilerin arkadaşlar. Size söz verip de yapamadığı şeyleri düşünüyor. Yani onu umutlandırdım, sürekli her defasında hayal kırıklığına düşürdüm diyor olabilir sizler için. Evet. Diyor ki bu ilişkiyle ilgili ben şu ana kadar neler yaptım, neler yapamadım ve yapamadıklarım için çok üzgünüm diyor aklınızdaki kişiler. Yani şöyle bir üzgünce bir geriye yönelik bu ilişkiye dair böyle bir hüzün içerisinde olabilir. Çünkü sizi hayal kırıklığına uğrattığı ve kendinden soğutup uzaklaştırdığını düşünüyor olabilir bu kişiler. Bir şeyleri tamamlayamadığı için, bir şeyleri zamanında yapamadığı için veya da doğru yapamadığı için, hep eksik bıraktığı için, hep yarım bıraktığı için şimdi bunları düşünüyor. Hep bu eksiklik enerjisini ben bunu nasıl düzeltebilirim diye de düşünüyor. Çünkü İlk isteği neydi? Tekrardan bu ilişkiye yenilik getirmek, tekrardan canlandırma, tekrardan hayallerinizin gerçekleşmesi ve güzel bir ilişkinin devam edebilmesiydi sizinle. Bunu diliyordu. Ama bir yandan da şimdi geçmişi düşünüyor. Geçmişte işte şunları yapamadım, bunları yapamadım diye bir kendine kızışı da olabilir arkadaşlar. Bunun dışında bu geçmişe bakıp düşündüğünde özellikle de bu kişinin bir şeyleri yapamayışının, edemeyişinin hani ana unsuru, ana sebebi de bağımlılıkları olabilir arkadaşlar. Yani sizin hoşlanmadığınız bu kişinin bazı bağımlılıkları olabilir. Hani sizinle mesela çakıştığı, zıt görüşlerde olduğunuz bağımlılıkları olabilir. Bunu yine kendinize göre alın bu bağımlılık meselesini. Fakat bu kişinin işte eski bağımlılıkları ya da işte belki hayatından hala çıkartamadığı işte eskiden kalma bazı işte toksik arkadaşlar veya işte eski bir partner gibi hani olaylar olabilir. Bu bağımlı olduğu, ister istemez bağımlı olduğu durumlar ilişkiye zarar vermiş olabilir ya da paraya çok düşkün de olabilir. Bakınız bu da yine öyle bir bağımlılık. Dediğim gibi kendinize göre onu alın. Maddiyatla alakalı bir bağımlılığı da olabilir. İşkoliktir. Sürekli parayı ve sürekli işi düşünüyordur mesela. Sizi önemsememiştir, ihmal etmiştir. Belki size hiç böyle duygularını göstermemiştir ya da size çok kaba saba belki davranmıştır gibi. Yani böyle şeyler de yaşanmış olabilir. Neticede Bu insanın bu bağımlılıkları, bu işte zararlı alışkanlıkları ilişkiyi zedelemiş. Diyor ki ben tekrardan işte kendime güvenim gelsin diye düşünüyor aklınızdaki kişi ve bu ilişkinin kontrolünü tekrardan ele alayım ve daha böyle güven veren bir şekilde, daha böyle dürüst bir şekilde bir görüşmeye gideyim diye düşünüyor yani sizinle. Size karşı bir eylem yapma isteği var yani şu an. Size daha güvenilir bir şekilde, daha böyle bir dik bir duruşla, yani kendine güvenen dik bir duruşla daha güçlü bir şekilde karşınıza çıkabilmeyi istiyor. Hani bazı konularda da sizinle ilgili vicdan da yapıyor olabilir şu an aklınızdaki kişiler. Evet. Bunun dışında aklınızdaki kişilerin, evet, bu güçlü bir şekilde gücünü toparlayarak karşınıza çıkma isteği var demiştik. Evet, ama bu kişiyi böyle eli kolu bağlı bir şekilde tutan, hapseden, belki o konfor alanından şu an için çıkamadığı, kararsız kaldığı, bir çıkış yolunu bulamadığı, kendi içinde çokça düşündüğü, her şeyi çokça farklı açılardan değerlendirdiği, bir aydınlanma olsun, bir netlik olsun istediği ama kendi müdahalesi dışında ortalıkta bazı durumlar olabilir. Mesela bu insanın çevresindeki insanlar bu insanı kontrol altında tutmaya çalışıyor olabilir. Mesela bir türlü o toksik çevreden, yani o kötü arkadaşlardan ya da sizinle ilgili ona sürekli olumsuz bir şeyler söyleyen ya da onun özgüvenini yitirmesine sebep olan o kişilerden uzaklaşamamış olabilir. Mesela dolduruluşa geliyor olabilir gibi durumlar. Ya da şöyle bir şey, aslında işte yapabilecek gücü varken yok ya ben onu yapamam deyip böyle biraz özgüven eksiklikleri gibi durumlar yaşanıyor olabilir. Ama aslında bir çıkış var. Şu an için bulamamış olabilir bu çıkış yolunu, bu çıkmazı neyse bu kişinin zaten ne demiştik ilk açtığımızda da bu kişiyi sinirlendiren, öfkelendiren, kaygılandıran bazı sıkıntılı durumlar var hayatında. Hatta iç dökmeye de ihtiyacı var demiştik. Yani psikolojik olarak kendini çok böyle bunalımda falan da hissediyor olabilir bu. Böyle bir durum var. Ve ailesinden ya da çevresindeki bazı insanlar bu kişinin üstünde baskı da uyguluyor olabilir. Böyle bir durumda olabilir. Ve bir çıkış yolu bulmaya çalışıyor bu kişi. Hani zaten bir şeylerin cevabını arıyor demiştik ilk başta da. Yani bir şeylerden artık hani bir yol bulup hani bu çıkmazlardan bir çıkma isteği var. Bakalım olası geleceğinizde neler olabilir?
Yani size karşı hala niyetleri, dilekleri bitmemiş. Size adil olmak istiyor. Bağımlılıklarından dolayı bir şeylerin bozulduğunu biliyor. Belki çok kibirli davrandı, çok egolu davrandı. Ve sonra da her şey çıkmaza girdi. Şimdi kendini eli kolu bağlı hissediyor olabilir aklınızdaki kişiler. Bakalım olası geleceğinizde neler olur. Evet. Çok güzel. Güneş kartıyla açtık. O ardından kılıç dokuzusu. Bir kart daha alalım. Olası geleceğinizde neler olabilir dediğimizde bu insan sizinle tekrardan bir şans yakalama niyetinde. Olası gelecekte de durum aynen bu şekilde. İlk zaten duygu ve düşüncesinde ne var dediğimizde yıldızla açmıştık. Şimdi de olası gelecekte ne olabilir dediğimizde de güneşle açtık arkadaşlar. Yani bu insan tekrardan bu ilişkide güzel paylaşımların olduğu, dolu dolu mesela iletişimin belki yoğun bir şekilde olduğu, aranızda böyle sürekli kavga dövüşün olmadığı, güzel paylaşımların olduğu günler geri gelsin istiyor. Tekrardan hani bir şeyler netleşsin ve aranız düzelsin istiyor. Böyle bir barış enerjisi var bu aklınızdaki kişide. Böyle bir durum var. Fakat bir yandan da işte kaygıları da var, endişeleri var, kabusları var. Yani örnek verelim. Belki sağlık sıkıntısı yaşıyor işte. Beni bu halimle işte ya istemezse gibi düşünceleri olabilir. İşte özgüvenini kıracak bir durumlar olmuş olabilir belki hayatında. İş konusu da olabilir yine bu. Sağlık da olabilir, iş konusu da olabilir. Hani maddiyatı belki zayıftır ya da belki işsiz kaldı. Yani böyle durumlarda olabilir. Neticede bu insanı böyle kendisine eksik, yetersiz hissetmesine neden olacak bazı olayları olabilir şu an hayatında. Bunlarla ilgili de sürekli bir endişesi, kaygısı var. Bir yandan size karşı hiç de adil davranmadığının farkında ve bir taraftan da diyor ki işte size gelmeden önce halletmesi gereken, çözmesi gereken birçok problemin olduğunu burada gösteriyor. Bunlara karşı bir mücadele enerjisi içerisinde olmak zorunda olduğunu biliyor bu kişi. Bunlara karşı bir mücadele verip buradan üstünlük kazanarak çıkması gerektiğini mesela biliyor. Bu problemleri çözmesi gerektiğini. Ancak diyor bu kadar hani engel var ki diyor hani önümde.
Bu problemleri, bu engelleri çözmeyi başarırsam anca biz öyle mutlu bir aile tablosu haline geliriz. Yani sizinle bir aile yuva olma isteği var demiştik ya da zaten aileyseniz o aileyi tekrardan şifalandırma, iyileştirme, birlikte bir yola devam edebilme demiştik. Evet, bunların olabilmesi için, bu güzel, mutlu, mesut günlerin olabilmesi için benim bu problemlerimden kurtulmam gerekiyor diyor. Bu kişinin ayağını bağlayan bazı problemleri olabilir arkadaşlar. Evet ve sizinle bir anlaşma yapmak istiyor. Yani tekrardan oturup hani bu ilişkiyle ilgili konuştuğunuz, işte bu ilişkiyi kurtarmak için kararlar aldığınız, birlikte işte belki tekrardan bir gelecek planladığınız günler gelsin istiyor. Sizinle bir barış, bir anlaşma sağlansın istiyor. Böyle bir durum var. Bunun için hatta bazı kolektifteki kişiler aranızdaki bu işte barışın, işte uyumun tekrardan sağlanabilmesi adına belki bazı etrafındaki güvenilir kişilerden de bu konuda bazı destekler de görecek olabilirler. Bunu söyleyebiliriz. Bu konuda da yine üçlü vadeler önem taşıyor. Evet, aklınızdaki kişiler size ne söylemek istermiş? Hemen bakalım arkadaşlar. Yine bunlardan da uyumlandıklarınızı alın, kabul edin. Bakalım nasıl gelecek bugün. Senden çok hoşlanıyorum. Seni çok istiyorum ve arzuluyorum. Bakınız zaten ilk baktığımızda ne demiştik? Genel ruh haline sizi istiyor, size karşı duygusu, tutkusu artmış demiştik. Bakınız burada da yine bunu destekler bir şekilde çıktı. Bir kart daha açalım hemen. Karşımdaki insandan samimiyet bekleyen biriyim. Yapmacık tavırlardan hoşlanmıyorum. Yani eğer ki siz bu insana mesela örnek verelim. Kızdınız, sinirlendiniz diyelim ki. Bu yüzden de belki sevseniz bile göstermek istemiyorsunuz artık duygularınızı. Yani her seferinde duygu gösterdim de ne oldu? Her seferinde işte sırtımdan bıçakladı diye olabilirsiniz mesela. Neticede hani diyor ki aklınızdaki kişi hani benimle ilgili gerçek niyetin, gerçek düşüncen hani neyse bana samimiyet içinde olmanı istiyorum diyor aklınızdaki kişiler. Evet, diğer kartımız ne diyor? Seninle iletişim kurup görüşme isteğim çok fazla. Ama bu isteğimi baskılıyorum. Henüz hazır değilim. Evet. Henüz hazır değil. Niye? Şunları çözmesi gerektiğini düşünüyor demiştik. Bu ayak bağları neyse bu kişinin engelleri, onları aşması gerekiyor. Evet, şimdi sizlere ilişkinizle ilgili bu açılımdan sonra bir mesaj tavsiye kartı alalım hemen. Bakalım ne gelecek.
Dokunmak. Bazen bir kucaklaşma tam da ihtiyaç duyulan şeydir. Dokunmak ve dokunulmak kalbinizi açık tutmanıza yardımcı olacak. Yani şöyle bir şey, yani belki dediğim gibi kolektifin birçoğunda şu an bir ayrılık, bir uzaklık, bir mesafe var. Yani belki tekrardan birbirinizi görseniz belki bir şeyleri düzeltmesi daha kolay olabilir. Bunu söylemeye çalışıyor kartlarımız. Evet, başka neye bakalım? Şu destemizden de kartlar seçelim. Evet, bakalım bu destemizden size mesajımız, tavsiyemiz, önerimiz ne olur? Hemen bu destemizden de güzelce kartlarımızı seçelim. Evet, ilk kartımız. İyi şans sana bazen kötü şansmış gibi gelebilir. Ayrıntılara dikkat et. Yani mesela örnek verelim. Diyelim ki bir uzaklık, bir ayrılık oldu. Ve çok üzülüyorsunuz, canınız sıkkın bu duruma diyelim ki. Belki böyle olması aslında daha iyi bile olmuş olabilir diyor. Çünkü belki sizin kıymetinizi daha çok anladı. Siz onun hayatında olmadığınız zaman belki fark etti ki siz olmadan yapamayacak belki. Değerinizi daha çok anlamış olabilir. Pozitif açılardan bakmaya çalışın diyor kartımız. Durumunu değerlendir. Gerekirse her şeyi değiştir. Evet. Şu anki durumunuz her neyse arkadaşlar, hani gerekirse hayatınızda böyle değişiklikler, yenilikler yapın. Bunlar size iyi gelebilir diyor. Hayal edebileceğinden çok daha fazlasıyla ödüllendireceksin. Ya ben bu kadar zaman harcadım, emek harcadım, işte karşılığında da hiç hani güzel bir şey alamadım. Hani anca gördüğüm tek şey işte haksızlıktı gibi durumlarınız var ise diyor ki hayal edebileceğinden de çok daha fazlasıyla zaten ödüllendirileceksin. Bu da güzel bir haberdi arkadaşlar. Rumi destemizden de bir kart alıyoruz. Bakalım Rumi ne der sizlere bu açılımdan sonra. Rumi'den de bir tane çekelim. Bakalım Rumi kartımız ne diyecek? Değneklerin iç oğlanı. Kim beni mutluluğuna çağırırsa sadece neşeli bakışlar görecektir. Evet, yani diyor ki kim hani sizi böyle mutluluğuna çağırıyorsa, yani mesela siz, kim size ne kadar değer veriyorsa, mesela bu kişi size değer vermeye başladı, size mesela bir şeyler yapmaya başladı, somutta bir şeyler belki sunmaya başladı diyelim ki. O zaman siz de bundan bir mutluluk duyup güzel bir şekilde mesela karşılığını verebilirsiniz. Yani her şey böyle karşılıklı. Bunu demeye çalışıyor. Sonuçta alma verme dengeleri. Evet, açılımımız bu kadardı. Kanala abone olup beğeni ve yorum bırakabilirsiniz. Bir sonraki açılımımızda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.